Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem mutfak oyuncaklarıyla oyun oynuyor. Anneciğim ne kadar çok mutfak oyuncağın var senin öyle. Sen ayıcığına çay ve yemek mi yapacaksın? Erdem ayıcığa çay yapacak, kahve yapacak, yemek yapıp ayıcığına yemek yedirecekmiş. Değil mi anneciğim? Evet, o ne anneciğim? Domates. Bul anneciğim onun yarısını. Nerede diğer yarısı? Yok mu? Aa, aa, süzgeç de varmış orada. Hadi ocağını bir bul, yemek yap. Ayıcık acıkmış. Yemek yedir ayıcığa. Tamam mı? Ayıcıka yemek yedir. Evet Erdem. Kahve mi yapıyorsun annem ayıcığa? Hı? Ocağına koy anneciğim onları. Ocağa koy. Pişir. Tamam mı? Sonra da ayıya içir. İçir anneciğim ayıcığa. İçir ayıcık bombaya içir kahvesini. Evet, çay da yapıyor Erdem. Şimdi de yemek yap anne. Yemek yap. Tencerende yemek yap. Nerede tencerelerin? Nerede, kayıp mı olmuş yoksa? Aa, bulamadın mı? Ocağın nerede? Evet, ocağın orada. Tencereyi de buldun. Tavasını da buldu. Yaşasın. Ne pişireceksin anneciğim şimdi? Ne pişirmek istiyorsun? Çay. Evet. Evet. Tencerelerimizi ocağa koyduk. Şimdi de yemek yapacak Erdem. Ne pişireceksin anneciğim? Oradan bir şeyler al hadi. Buradan bir şeyler seç. Ne kadar çok anneciğim meyvelerin. Bıçağında mı var senin? Bıçağında varmış. Aa, bıçağı da varmış. Ne kadar da güzel. Evet, bir tane daha bardak varmış. Evet. Hani nerede onların kaşıkları anneciğim? Bardakların kaşıkları nerede? Hı? Kaşıklarını da bul bardakları. Evet. Hani tabakları nerede? Bardakların tabakları nerede anne? Hı? Koyduğun tabakları nerede? Tabaklarını da bul. Yardım edeyim mi? Çay mı yapıyorsun sen? Wow, evet. Bir de portakal sık anneciğim. Portakal da sık. Nerede portakalın? Hadi bir tane de portakal sık. Bak burada portakalın anneciğim, burada. Gördün mü? Hadi sık bakalım. Evet, portakal sıkıyor Erdem. Ayıcığa portakal içirecekmiş. Şimdi de ver ayıcığa içsin hadi. Ama ayıcığa hiç içirmedin. Bak senden bekliyor ayıcık orada. Portakal suyu istiyor. Evet, portakal suyu yapıyor Erdem.
Yap anneciğim, aferin sana. Ayıya da içirecek misin? Hı? İçirmek istiyor musun ayıca? Bak bana nasıl yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Hı? Erdem, ne yapıyorsun? Aa, çok güzel oluyor annem. Portakal mı sıkıyorsun? Evet, tamam. Şimdi ayıca içir bakayım ayıca onu. İçir anneciğim. İçir. Al ayıcık, ayıcık bombo. Al bakalım ya. Evet, oraya da küçük ayıcık mı koydun sen bir tane? Küçük ayıcığa da içirdi. Büyük olanı da içirdi. Tekrar mı sıkıyorsun? Portakal suyu mu istediler senden? Erdem'den ayıcıklar portakal suyu istemişler. Bizim canımız portakal suyu istiyor demişler. Yaptın mı anneciğim? Evet, içir bakalım hadi. İçir anneciğim şimdi. Ayıcık bombayı içir. Portakal suyu istiyor bak ayıcık bomba. <laughs> Yemek mi yapıyorsun şimdi de? Acıkmışlar mı? Ayıcıklar çok acıkmış anneciğim. Mısır mı pişirsen acaba? Mısır istiyorlar mıymış? Sor bakalım. Ayıcık bomba, sen mısır istiyor musun? İstiyormuş anneciğim, mısır yap hadi. Nerede mısır? Mısır nerede Erdem? Mısır. Bul bakalım mısırını hadi. Tamam, portakal suyu istemiyorlarmış artık. Mısır istiyorlarmış. Havuç istiyorlarmış. Havuç nerede? Mısırla havuç istiyorlarmış anneciğim. Mısırımız burada. Hadi al bakalım, tencereye koy mısırı, pişir. İstemiyor musun yemek yapmak? Yemek yap hadi anneciğim. Acıkmışlar, yemek yedir. Aa, mısır yap, mısır. Mısır pişir anneciğim. Ya da havuç ya da mantar. Başka neler var bakalım mı buradaki meyvelere? Hmm, karpuz da mı varmış? Erdem, senin karpuzun da mı var? Nerede karpuz? Karpuzumuz burada. Armut, soğan, mısır. Bir tane mısır da burada varmış. Aa, muz da varmış anneciğim. Muzun da çok güzelmiş. Hmm. Burada da varmış bir tane muz. İki tane muz varmış. Evet, şimdi ben mısır pişirmek istiyorum. Pişirebilir miyim Erdem? Bir tane mısır pişirebilir miyim? Bak mısırın yarısı nerede? Aa, mısırımızın yarısı yok. Nereye gitmiş acaba? Aa, o zaman bu yoksa bunu pişirelim. Bu çok güzel, hem de çok büyük, tencereye koyalım. Sonra kapağını kapatalım. Koy anneciğim tencereye, kapağını kapatalım. İstemiyor musun? Aa, o zaman patlıcan pişirmeyeyim ben burada. Patlıcan pişireyim.
Onu da mı istemiyorsun? Yemek yapmayacak mısın? Çay mı yapacaksın? Hı? Çay kahve yap o zaman. Tamam mı? Evet. Oh, çok güzel oldu. Ocağını da yak. Ocağın açık değil ama yak bakayım ocağı. Nasıl yakıyorsun? Hı? Ocağın altını yak. Evet. Bana da yapar mısın çay? Ben de çay istiyorum. Çay yapar mısın bana? Çay yapar mısın anneciğim bana da? Çalıştırdın mı ocağını? Açtın mı? Aferin sana. Ama bak ayıcık çok acıkmış. Hadi bir yemek yedir ona. Kaşıkla yemek yedir. Nerede kaşığın? Kaşıkların nerede anneciğim? Kaşığın da mı kaybolmuş yoksa? Burada bir şey varmış. Bu neymiş? Buradaymış kaşık, gördün mü? O da çatal. Böyle buradan ham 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 ham. Ay ham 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 yedirelim. Ham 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 ham. Sen de küçük ayıcığa yedir. Evet anneciğim. Ham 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 ham. Oo, çok mu acıkmışlar anneciğim? Karnı çok acıkmış değil mi ayıcıkların? Al bu kaşıkla da yedir. Oo, çorba içsinler kaşıkla da değil mi anneciğim? Evet. Ham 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 ham. Çok acıkmışlar. Evet, çok acıkmış anneciğim. Ne kadar çok acıkmış değil mi? Karnı çok acıkmış. Evet. Sen de acıktın mı? Sen de istiyorsan. Sen ne yemek istiyorsun? Ağzı, ama ağzı almıyoruz. Gerçekten almıyoruz. Şakacıktan değil mi anneciğim? Evet, şakacıktan oyun oynuyoruz. Oyuncaklar ağza alınmaz. Evet anneciğim, şakacıktan uzaktan. Evet, aferin sana. Yemek mi yedin sen? Vav, çorba mı içtin yoksa? Evet. Erdem, muz nerede anneciğim? Muz? Muz? Muzun da mı yok? O da mı kaybolmuş? Evet. Burada iki tane muz varmış. Mantar nerede? Mantar. Mantar, domates. Evet. Yıkıyor musun şimdi de? Yıka, tamam. Oh. Yıka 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 anneciğim, yıka yıka. Oh, dur la, sonra da oraya koy yerine. Buraya koy yerine, tamam mı? Evet, yıkadıktan sonra yerine koy. Evet, tertemiz oldu tavası Erdem'in. Evet anneciğim, aferin. Hadi bay bay yapalım mı? Hadi bay bay yapıyoruz Erdem. Bak bana. Erdem bak bana. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.